Ve pilav için yarım fincan sıvı yağını tencerenin içine aldım. Üzerine iki yemek kaşığı tereyağı ekledim. Tereyağı eridikten sonra içine yarım su bardağı arpa şehriye ekledim. Orası kamera tam almamış. Yarım su bardağı arpa şehriye ekledim. Şimdi arpa şehriyeyi kavuracağım. Arpa şehriye kavruldu ve yıkamış olduğum iki su bardağı pirinç ekliyorum. Arpa şehriye ile beraber pirinci de biraz kavuracağım. Yavaş yavaş karıştırarak kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Pirinci de biraz kavurduktan sonra şimdi üzerine üç su bardağı sıcak su ekliyorum. Bardağımın ölçüsü iki yüz milim. üç su bardağı bu ölçüye göre yeterli geliyor tam. Ve, kap ve kapağını kapattım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Şimdi kontrol ediyorum. Suyunu çektikten sonra şimdi kontrol ediyorum. Üstünü bir havlu kağıtla kapatıyorum ve kapattıktan sonra dinlenmeye bıraktım.
on dakika.
Ve şimdi açıyorum. Şimdi havalansın diye şöyle biraz yavaş yavaş karıştırıyorum. Pilavımız çok güzel oldu ve tane tane dağılıyor. Şimdi kalıbını alsın diye böyle bir kaseye dolduruyorum.